Bağımsız Oyuncu'dan herkese merhaba arkadaşlar. Crysis 2'nin yeni bölümüyle karşınızdayım da şurada birileri... Ha, orada askerler var. Bizimkiler herhalde ya. Ya niye böyle buraya doğru şey yapıyor? Bir dakika. Vallahi buraya doğru... Lan ne oldu?
Olduğun yerde kal. Silahını indir.
<laughs>
Kendini tanıt.
Gerizekalılar sanki gözükmüyordunuz oradan.
Silahları indirin! İndirin!
Ben görüyordum hepinizi.
O bir asker. Doktor Gold onun Alcatraz olduğunu söylüyor.
Gold mu? Şerefsiz herif. Ne bilir ki o?
Çekilin. Geçmesine izin verin.
Çekil lan. Zaten yeterince leşim var.
Bunun içinde cidden bir adam mı var? Siktir. Hiç iyi görünmüyorsun.
Oğlum ben ne badireler atlattım. Sen bilsen var ya.
Sana ne oldu böyle?
Acaba nasıl gözüküyorum lan? Bir ayna mayna bulup kendimize baksak.
Albay Barkley seni bekliyor. Bu taraftan.
Benim bekliyor. Bir de buraya spot koymuşlar. Adamın gözüne gözüne veriyorlar. Şurada ne cesetleri mi? Oo.
Hay sikeyim. Yapabileceğimiz hiç mi bir şey yok ya? Bir şeyler olmalı. Siktir.
Oradaki benim karım adi herif. İçeri girmeme izin ver. Yanına girmeme izin ver.
Onu yapamam efendim.
Bırakın lan adam gitsin karısının yanına.
Karıma birinci derece bulaşıcı gösteriyor.
Ha, hastalıklı ama.
Umurumda değil. Korkuyor. İçeri yanına girmeme izin ver. Ne yapacaksın? Beni vuracak mısın?
Hayır, sizi vurmayacağım efendim. Ama burası askeri kanunların geçerli olduğu bir karantina alanı ve kurallara siz uyacaksınız.
Lan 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 lan. Oğlum bırak görsün karısını işte. Hastalık hastalık adamın umurunda değil. Sen ne karışıyorsun? Uf ya oğlum şunu öldürün ya. Ateş edemiyorum. Adamın ahı gitmiş vahı kalmış.
Lütfen kıpırdamayın efendim.
Bana bir silah verin. Kendimi nasıl koruyacağımı biliyorum. İşler boka sarıyor. Eli silah tutan herkese ihtiyacım olacağını biliyorsun.
Bunu yapamam. Siz yeniden sınıflandırıldınız ve derhal silahsızlandırılmanız emredildi.
Dönün lütfen.
Siktir lan. Ben de sizlerden biriyim. 9 yıl boyunca ordudaydım. Aynen sizin gibi.
Lütfen kıpırdamayın efendim.
Ben bir askerim ve her neydiysen artık özel çalışıyorsun.
Tamam canım benim.
Ayrıcalıkların iptal edildi.
Tamam, geçebilirsiniz.
Tamam mı? Her yeri kurcaladın mı? Yokladın mı? İyi mi? Tamam mı? <laughs> Allah'ım. Bu kadar elbisemiz var hala oradan buradan geçerken. Hah, oh, sık sık sık. Mis gibi olduk şimdi. Bir de şurada temizle silerlerse tamam 10 numara olacağız. Lan çıkar şu gözlüğü gerizekalı. Bak ya şu hareketlere bak.
Bu ne lan? Sen buradan kalkıp <laughs> aynı adam değil mi la bu? Hocam bir bak bakayım. Bir bak bakayım. Aynen. Sen kimsin? Sen de şuradakiyle aynısındır herhalde. Aa, sana ne kadar benziyor lan bu. Lan kapı şeyini, heh, şuradan.
Doktor Gold, yardım ettiğiniz için sağ olun.
Aha, bizim profesör buradaymış.
Ama bu bir askeri operasyon. Siz burada bir sivilsiniz ve bu şehirde...
Sıkıyım.
Doktor.
Evet, senin ne kadar işine yaradığını görebilirim.
Aa,
Başarmana sevindim oğlum.
Beni dinlemiyorsun albay.
ne yapıyorsun lan?
Bizim asıl amacımız...
Doktor.
Alcatraz. Başardın.
Bizimle olmana sevindim.
Başardım tabii lan. Şüphen mi vardı?
Adamlarım senden övgüyle bahsediyor. Ama çoğunun da götü at.
Bu adam ön saflara sürebileceğin bir er değil.
O artık benim komutam altında.
Bizim asıl...
Burayı tahliye bitene kadar tutabilmek için kullanabileceğimiz tüm adam gücüne
Bak işte yine laf dinlemeyen bir komutan abi işte ya.
Albay!
ihtiyacımız var.
Ulan şu profesörü, doktoru, profesör doktoru bir dinleyin. <laughs> Mermi var mı mermi?
Doktor Gold, zaman ayırdığınız için sağ olun. Şimdi diğer sivillerle birlikte trenlerle tahliye olacaksınız.
Ne yapıyorsun lan?
Elimden gelenin en iyisi bu.
Albay, asıl noktayı kaçırıyorsun. Tüm bu soruların yanıtı Jack Hargreave'de. Roosevelt Adası'na ani bir baskın düzenlememiz gerekiyor.
Bilemiyorum. Belki Hargrave çoktan ölmüştür. Benim önceliğim kesinlikle tahliye.
Bırak beni.
Üzgünüm Doktor Gold. Bunun için zamanımız yok. Chino, trene kadar eşlik et.
Tamam. Hadi doktor, gitmeliyiz.
Hadi güle güle doktor.
Alcatraz, benimlesin.
Geldim. Hadi bas da. Ne yapacağız, akşama kadar buradan mı bekleyeceğiz? Şşt, bana bak lan. Yüzüme bak. <laughs> Aman pardon. Pardon. Yanlışlıkla oldu.
Arkadaşın Gold ortaya çıkıp karmaşada Tara Strickland'den kaçtığını söylüyor. Fasafiso. Tara Strickland ayrılmadan önce madalyalı bir SEAL komandosuydu.
Hocam sesleri duyuyor musun?
Onu serbest bırakmış olmalı. Ama niye böyle bir şey yaptı ki?
Oo, millet doluşmaya başlamış.
Şu insanlara bak. Ben bu şehirde büyüdüm. Aşağıdakilerden biri ailemden olabilir. Bu da Lingshan'de olduğu gibi olursa...
Oğlum düzgünce sıraya geçip girseniz içeriye. Nereye gitti lan? Ha, buradaymış.
Kahretsin. Yemin ediyorum hiçbir şey düzgün çalışmıyor.
Ben de nişancıydım. Strickland'in öldüğünü gördüm.
Çaktırmadan hatırayı da aldık bu arada.
Tara tuttuğunda çıldırdı. İçki, uyuşturucu ve ordudan ihraç. Babası mezarında dönüyor olmalı. Şimdi de Hargreave için mi çalışıyor? Martinez, ne oldu?
Ana salona giriyorlar efendim.
Vakit kalmadı.
Hadi hadi çabuk gönder millet hadi.
Martinez, platformlara in ve Dickerson'a ilk treni yollamasını söyle.
Buraya çökecekler abi birazdan.
Saatimiz az önce...
Efendim.
Lan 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 dur lan.
Görev yerine evlat. Ana salona git ve insanlara zaman kazandır.
Lan kap. Ha git öl diyorsun yani.
Hadi kanka bu taraftan. Acele.
Ha ne olduk lan, hemen kanka olduk değil mi? Şöyle. Koş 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 koş. Şurada. Abi bir nelerim var benim ya. Bir ona bakaydım. O C4'üm var. O var. Şunun şarjörünü bir şey yapayım abi. Sıfırlayayım. Belli yani girişeceğiz millette kafa kafaya da. O yüzden hazırlığımızı yapalım. Tamam. Anam dur. Elimde patlar matlar. Oo, asansör gitti. Asansör gitti. Koş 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 koş. Ama bir tane daha mı gitti? Ne oldu? Lan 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 aşağısı boşmuş. Hah. Aha şey var. Hop şuna geçtim. Aa, bir tane daha geldi. Evet lan evet. Ah öldüm yok. Lan şu arkaya geçti. Tamam. Lan takıldım burada. Ah öldü.
Bölge hedefler.
İyi. Şunun puanını alalım.
Alfa bölüğü.
Nerede lan?
Konumunuzu koruyun. Tahliyenin tamamlanması için bir 20 dakikaya daha ihtiyacımız var.
Bakma diyor. Aa oradan mı geliyor?
Ordu seksimin yaratıcılarını öldür.
Ah şerefsizler. Oo büyük geldi. Ağır abi geldi. Kaç. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Dur lan dur. Neyine bakayım dur. Taktiksel. Allah buraya da bomba attı şerefsiz. Dur. Taktiksel seçenekler bakalım neler var. Bunun icabına bakacağız ya. Topla. Aa, beni gördü. Burada ne var? Elde et. Kullan. Al.
Buradan sağa doğru gitmem lazım. Abi bununla direkt baş edemem ya. Şunu şeyi kafasına yapıştırsam mı bir tanesini? Zaten bir tane var da. Of iyi yapıştırdım. Allah kahretsin. Geri kaç. Geri kaç. Aa şurada yer var mı? Acaba yok lan, buraya geldiğim yer. O kısma dolaşmam lazım abi. Roket lazım bana. Buna direkt şey yapamam. Hah bomba atın, bomba atın. Abi şunun dikkatini çekin bir ya. Beni görmezse şu küçükleri indirmem lazım. Yok abi bu şekilde bir şey yapamam ben ona. Şuna geç. Allah yardır. Yardır yardır. Burada bir yerde cephane falan olması lazım. Hah. Gel bakalım, gel gel gel. Neredesin lan? Of çok dipte. Al. Lan şerefsiz. Sen bir öl. Çök şuraya, çök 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 çök. Ulan ne attı buraya? Şey atmış. Hadi öl artık be. Cephane yok diyor. Cephane yok diyor. Başka bir tane daha bulmam lazım. O şerefsizler burada. Sen kaçabilecek misin sandın lan? Of abi ortalık çok karıştı. Dur şu an beni görmüş şurada, evet. Bir şeyler var ama. Hah. Gel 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 gel. Al bakalım. Oha nereye gitti lan o? Abi bu nasıl bir güçtür ya? Biraz toparlanan. Aa şurada da şey var. Allah kahretsin. Lan. Silahı da attık ya. Of kaç kaç kaç. Ulan şu ufaklıklar var ya, canıma okudu canıma ya. Bütün planı alt üst ettiler. Şu şey burada mı? Dur şurada dur. Şurada.
Ha nasılmış? Of bitti. Aa roket var orada. Allah kahretsin. Roket. Roket. Çabuk. Öldü. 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 Evet öldü be. İşte bu. Gelin lan şimdi itler.
Albay Barkley, Alfa 2 konuşuyor.
Allah kahretsin.
Ana salon.
Şunu at suratına. Fare 2.
Acil tahliye istiyoruz.
Fare 2 at. Toparlan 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 toparlan. Yine mi geliyorlar ya? Abi nasıl? Dur bir dur. Şunu al. Hazırlığımızı yapalım. Şimdi nelerim var? Bunun yerine onu al abi. <laughs> Araç geldi. Durun durun bir dakika durun. Bomba atar. Şöyle kullanalım bari. Abi benim o silah iyiydi be. Şunu şey puan. Dur puanlar toplamadan hiçbir yere gitmem. Oh 2000. 2000. Bir ton adam öldürdük lan. Ah bunu alayım dur. Bomba atar hafif pompalı yer otomatik. Tamam hadi. Bu olsun. Geldim. Hadi gidelim hadi. Neyse. Kalan da kalır artık. Yapacak bir şey yok.
Bizi buradan çıkar. Hadi. Hadi.
Of of of.
Dikkat!
Lan şuna binek lan.
Hadi oğlum. Hadi. Yürü artık. Hadi.
Abi insanlar şeylerin üstünde.
Bekle!
Bin bin bin. Ne oldu?
Bekleyin! Hemen duracağım.
Çabuk biraz.
İçeride birileri var ya.
Bekle biraz. O hemen burada.
Lan bırak beni, ben ineceğim. Lan kurtarırım. Beni bir indir.
Ah siktir.
Haydi kurtulam.
Hadi canım. Bunu yapabilirsin. Hadi oğlum gitmemiz lazım. Hadi asker. Hadi. Tüm bina yıkılıyor.
Oğlum çabuk çabuk kaldır şu kadını çabuk.
Ya şimdi gideriz ya da ölürüz.
Ne yapıyorsun lan sen? Arabayı durdur. Orospu çocuğu.
Ne dese haklı yani. Bir inip de yardım etsene.
Şehir merkezinde kalan tüm askerler, ben Barkley. İkinci tahliye bundan sonra havadan ağır zırhlı VTOL araçlarıyla Times Meydanı'ndan yapılacak. Bu harekat için Manhattan üzerindeki uçuş yasağı kaldırılmıştır. Hava kuvvetleri bize ateş etmeyecek. Ancak zamanımız çok kısıtlı beyler. Mümkün olduğu kadar çabuk Times Meydanı'na gidin. Araçlar beklemeyecek. Saha savunması tam 15 dakika. Tekrar ediyorum, tam 15 dakika olacak. Ondan sonra yalnızsınız.
Oo bu sefer süre de var ha. Hızlı olmak lazım o zaman.
Çok hızlı gitmek lazım. 15 dakika süre var. O zaman biz de elimizi çabuk tutarız.
Tüm birimler buluşma noktası saldırı altında. Sefler 42. Cadde ve Broadway'den geliyor. Hava tahliyesi sürüyor ama biraz zaman alacak.
Alcatraz, yaratıklar yardırıp geliyorlar. Bu taraftan, hadi.
Hadi yürü.
Alcatraz, bu taraftan. Seni korurum.
Beni korur musun? Asıl ben seni korurum lan. Gerizekalı. Artistlik yapıyorsun. Beni önden gönderiyorsun. Güya. Ha oradan beni mi koruyorsun? Nerede lan o? <laughs> Arazi olmuş. Ha orada bekliyor. Tamam, haritada gördüm. Bir de beni koruyacakmış ya. Allah, yine hız cezası. <laughs> Aşırı hız cezası. Bütün şehir yıkılmış abi, tamam mı? Her yer yerle. Gerçi burası sağlammış lan. <laughs> Neyse, genel anlamda of diye geliyorlar.
Alcatraz, sefleri duvarın öbür tarafına geçirmemelisin. Burada ağır yaralı siviller var. Durumları vahim. Sefler bunun ortasına girerse tam bir katliam olacak. Bana biraz zaman kazandır asker.
Şurada bir taret olacak. Nerede la taret?
Tepegöz 1, gidiyoruz. Buradan çıkıyoruz. Ben Tepegöz 3, ağır hasar aldık. Burada uzun süre tutunamayız.
Anlaşıldı Tepegöz 3.
Bu ama burası çok geride ya.
İnebilir. Sizi bekliyorum.
Ben şurada ön hatta bir savunma oluşturayım, dur. Abi yine kafadan şu herifle kafa kafaya girmek hiç hoşlandığım bir şey değil ya. Al. Hemen bir tane daha, bir tane daha yükle yükle yükle. Çabuk. Güle güle. Aa, iki tane de ölmedi. Lan üç tane de mi ölüyordu bu? Evet. Kafadan roketi harcadık ama. Nerede o? Yukarıda var bir tane herhalde. Diğeri nerede? Şurada. Tamamdır. Nereyi gösteriyor? Burada zaten. Ha, şurada da varmış lan. Bir daha mı geliyorlar? Gelsin. Çıkın lan. Of. Gitti. Hadi gelin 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 gelin.
Sen ne ara çıktın lan oraya? Bir tane daha var ha. Gitti herhalde. Hop. Haydi bitti. <laughs> Haydi geçmiş olsun. Neyse yeterince şey aldık ya. Yeterince şey öldürdük. Aferin lan, bu bölüm iyi çalışıyorsunuz ha. Başarılı. Ben şu ağır makinalıya bir geçeyim abi. Gönder gönder gönder, hadi gönder. Ne var ne yoksa gönder. Gönder anasını satayım. Abi yine şey mi geliyor yoksa?
Dikkatli olun beyler. Neredeyse vardık.
Temiz görünüyor. Hedef yok.
Nasıl temiz görünüyor lan? Geliyorlar. Oha lan, bu sefer gelenler başka tür mü? Böyle bir garip bir yapıları var gibi. Ulan şu kırmızılar çok fena ya. Neredesin lan? Ölmedi mi? Hah, öldü. Şerefsiz, benimle kafa kafaya girecek adam mısın lan sen?
Alçaklar, durum belli. Hedef kazanan kazanır.
Lan yine mi geldi ya şu? Gençler neleriniz var? Bomba var mı? Çok fena sıkıştırdı. Kaç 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 kaç. Yine dünyam karardı yine. Ulan şerefsiz gel.
Ölme, ölme sakın. Ölme, ölme, ölme. Of yine dünya. Ha roket. Roket. Hadi bir tane daha, bir tane daha. Var mı başka? Başka yok şurada. El bombası. Lan bu arkamdan nereden geldi? Şerefsiz seni. Bomba da bitti. Haydi. Dur yerde. Bak yine şey yaptı. Şu yandakini bir... Hah buradamış. Kaç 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 kaç. Şu üste çıkıp şey mi alsam diyeceğim ama benim bomba bulmaya ihtiyaç... Lan of ya nasıl tutturuyor şerefsiz. Şuraya bir daha bakacağım dur. Çevrede kimse kalmadı ya. Şurada ne var? Hah bomba. Hah düştü. Bir tane daha. Az kaldı be. Az kaldı. Şuradan mermi yok. Abi dur. Şey yapıp ara. Ulan şerefsiz. Of sıkıştım kaldım burada. Az kaldı ya. Enerji çok az kaldı da. Taret işe yarar mı onda? Dur bakayım. Hah roket. İşte bu. Ölecek ölecek ölecek. Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Ve gitti. Bu büyük inleme onun öldüğünü işaret. Hop tamamdır. Of ulan yine ne uğraştırdı ya.
Tamam avukatlar.
Bütün adamları öldürdü. Şerefsiz.
Geri çekil. Girişe geri çekil.
Nereden çıktınız lan? Bir saattir kimse yoktu burada. Ha? Albay. Heh. Çekil. Kapat kapat kapıyı kapat.
Buradan gidiyoruz. Gidelim.
Lan beni almadınız. Ha şuraya. Ben şuna bineceğim herhalde. Beni bekleyin.
İnsanları bindirin. Acele edin.
Lan ilk önce ben bineyim.
Tepegöz 4 yaklaşıyor. Aşağıda daha kaç adam var efendim?
Tepegöz 4, sen sonuncu olacaksın. Sıkışacağız ama herkesi götüreceğiz.
Bir zahmet yani, sıkışın.
Anlaşıldı.
Bakayım hadi ne geliyor.
Tepegöz 4, dikkatli olun.
Neler oluyor ya?
Durum...
Abi yerden çok sağlam bir şey geliyor bence var ya. Aha da geldi. Of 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 of.
Tepegöz 4, iyileştirdik. Biz tahliye için hazırız.
Oğlum avel avel bakacağımıza kaçalım.
Albay Barkley, size aksini önermek zorundayım.
Sen de kimsin?
Jack Hargreave. Albay gerçekten.
Bu askeri bir kanal.
Tanışma zamanı. Şu anda kabuslarınızın ötesinde bir biyolojik bölge yok etme silahına bakıyorsunuz.
Haydi.
Alcatraz talimatlarıma harfi harfine uymazsa sen ve tüm adamların önümüzdeki 1,5 dakika içinde ölmüş olacaksınız.
1,5 dakikamız mı var şimdi?
Tepegöz 4, kolla kendini. Hemen harekat yüksekliğine dön.
Anlaşıldı.
Teşekkürler albay. Şimdi Alcatraz. Mızrak spor yaymak üzere ayarlanmış ama sistemlerin üstesinden gelinebilir. Kovandakine tırmandığın gibi buna da tırmanman gerekecek.
Hadi görüşürüz. <laughs>
Spor patlaması çok yakında gerçekleşecek. 20 saniye diye tahmin ediyorum. Şimdi tamamlaman gerekiyor. Tamam. Biraz bekle evlat. Eğer bu giysiyi sandığım kadar iyi bir şekilde ürettiysek...
Tepegöz 4, in ve bizi al.
Sandığın kadar mı? Of ya, giysi. Aha güzel. Kendini yeniliyor. Lan yaratıklar gelmiş ya. Bak bakmaya korkuyorum ama. Ben dostum. Allah yine soktu Allah. Ulan. Hiçbir şey yapamıyorum ya.
Zıpkın Alcatraz. Zıpkına dikkat et.
Zıpkın. Oo, kendi şeylerini öldürdü.
Mükemmel.
Hepsi geberdi. Aa, Tosun da gitti. El lan. Ha abi şunu da ölsün lütfen. Lütfen o da ölsün. O da öldü mü? Öldü herhalde de benim de pilim bitti. Baksana bütün göstergeler. Hadi. Hadi. Ver elektriği. Kendi kendime şey yapıyorum. Elektrik veriyorum. Hadi bakayım bir daha. Ah.
Giysi yeniden başlatılıyor. Aha ona bir şey olmamış. Ulan baş başa kaldık yine şununla ya. Ne haber? Kaç. Kaçamıyorum lan. Abi ilerle. Nereye doğru ilerleyeceğim? Ha öldü. Yok ölmedi. Kaldım burada ya. La biriniz yardım edin. Aa silah var, silah var, silah var yerde. Atla, atla, atla. Tamam hadi gidelim. Gidelim, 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 gidelim. Çabuk, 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 çabuk. Haha kaçtım ulan. Görüşürüz sonra. Ay, erken mi konuştum acaba? Yok. Kaçtık, kaçtık, kaçtık. Tamam. Biraz sinirlendi ama kaçtık.
Go! Sen neden hala şehirdesin? Buradan ayrılman emredilmişti.
Denemedik mi zannediyorsun? Sana söyledim. Bizi bastırdılar. Koca treni Harlem yolunun yarısında raydan çıkardılar. Şimdi beni dinler misin? Prizm'e gitmek zorundayım. Tek umudumuz bu. Yanıtların hepsi Hargreave'de. Alcatraz'ı oraya gönderip onu dışarı çıkarmalısın.